Başkanım merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu akşam hangi mahalleye?
Bu akşam Karakaş ve İstasyon Mahallesi.
Karakaş ve İstasyon Mahallesi. Allah kabul etsin başkanım.
Amin amin. İnşallah Allah seneye de göstersin.
Amin. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Başkanım merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu akşam hangi mahalleye?
Bu akşam Karakaş ve İstasyon Mahallesi.
Karakaş ve İstasyon Mahallesi. Allah kabul etsin başkanım.
Amin amin. İnşallah Allah seneye de göstersin.
Amin. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Cumhuriyet Halk Parti Kırklareli Milletvekili Turgut Dibek'le beraberiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Meclis tatile girdi.
Aynen.
Vatandaşlarla iftar yemeğinde bir aradasınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Evet, meclisimiz cumartesi akşamı tatile girdi. Kırklareli'ne dün gece gelmiştim. Bu ilk iftarımız. Ve şunu geçen yılda belediyemiz zaten böyle bir mahallelerle beraber iftar yapmıştı. Şunu açıkça söylemek isterim. İftarın böyle çok daha farklı olduğunu söyleyebilirim. İnsanlarımızla beraber, hepsiyle toplu bir alanda, el ele açık alanda onlarla birlikte iftar yapmak hem günün yorgunluğunu atmak adına hem de nasıl diyeyim yani bana daha çok huzur veriyor, daha mutlu kılıyor. Ne kadar çok kalabalık olursa hani derler ya güzellikler de böyle paylaşılınca daha da artarmış. Onun gibi değerlendiriyorum. O yüzden bu akşam buradayız. Karakaş ve İstasyon Mahallesi'ndeki vatandaşlarımız var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Birlikte iftar yapacağız. Bundan sonra da diğer kısmetse belediyelerimizin ve diğer
Sizlerle birlikte aynı iftar ortamını, aynı iftar masasını paylaşmaktan özel bir mutluluk duyduğumu, memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ramazan ayının sizlere, ailenize, sevdiklerinize hayırlı uğurlu olmasını, aynı zamanda sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler geçirmenizi diliyor. İyi akşamlar temenni ediyorum.
Buyurun amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.